Bebeğiz.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan M L B B'deyiz arkadaşlar. Yani Mobile Legends'ta arkadaşlar. Abimle birlikte. Abim hoş geldin.
Hoş buldum. Herkese merhaba. Video izleyenlere hepinize merhaba şu bu an. Pardon.
Konuşamadı her zaman gibi.
<laughs> Her zamanki gibi arkadaşlar. Biraz heyecan. Yani ilk videolarımız, ilk defa YouTube'da video falan yayınlayacağımız için biraz heyecan oluyor bende.
Arkadaşlar. Aynen.
Kusura bakmayın.
seksende değil bende de de ya.
Anne.
Arkadaşlar birkaç kere açılışı açarken videoyu iptal ediyoruz. <laughs> Açılışı düzgün yapamıyoruz.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben her zamanki gibi Zilong aldım. Yani Zilong'u seviyorum. Seviyorum yani. Güzel bir hero. Ha, alacağım hero otuz iki bin var zaten herhalde, vardı bende. otuz iki binden sonra da arkadaşlar bende var kanka otuz iki bin.
Bende yok.
Sende yok mu? Sen ne alacaksın hero olarak?
Ben bilmiyorum ki, hiç düşünmedim.
Ben arkadaşlar Jawhead varmış.
Bakarız.
Jav diye söylüyorlar direkt kısaltımı. Jav alırım belki. Ya Jav yani ya da artık düşünüyoruz işte. Jav.
Ya ben A D C ile devam ya.
Tamam, sen A D C ile devam et.
Nişancıyı sevdim biraz. Güzel ya, hasarı da güzel. El sonu çok güzel iş yapıyor arkadaşlar.
El sonu güzel iş yapıyor diyor benim abim Clint'e. Hadi bakalım. Clint. Clint güçlü hero arkadaşlar. Gerçekten güçlü yani.
Tanklı A D C var karşımda.
Bizim bizim Lancelot orman dönüyor. Orman almadan infazlı. Mesela şimdi ben buna sövsem arkadaşlar ne olur? <laughs> Arkadaşlar bazıları çok seviyormuş oyunda. Şu an daha küfür eden görmedik de. Yani fedleyenlere illaki söversiniz arkadaşlar. Biz de alışsak biz de söveriz herhalde. Yani. Ama çok salaklar var arkadaşlar gerçekten oyunda. Yani
Benim bu arada desteğe ihtiyacım var. Burada iki kişiler tank pusu atıyor.
yanındayım zaten de kanka. Dur bir şeyimizi de alalım gerek sana hadi. Au. Adamlar burada.
Hasar vurdum. Layla'ya direkt fokus atar mı? Al onu buraya. Hadi onunla, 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 onunla. Aa, teşekkür.
Çok güzel.
Eudora bir girek ya. Eudora stun da yedi de. Allah kahretmiyor ya. Lancelot geldi. Ah olmadı. Yapamadım ya arkadaşlar. Adamı çekmeye çalışıyorum da çekemiyorum ki. Rakip ormancı kim? Lancelot. Güzel. Lancelot iyidir.
Hmm, bana destek geldi. Niye tank? Tank yok değil mi?
Bizde mi?
Hmm.
Yok kanka. Zilong'a mı oynasam? Kule altında Eudora'yı keserim aslında da. Desteği sorunlar diye.
Arkadaşlar kule altı tank ne yazık ki beni iskeleyip çekti. Piske bu arada varmış. Piske dediğim şey oluyor arkadaşlar. Işınlanma, bir yere ışınlanıyor bir anda. Genelde tanklarda falan güzel oluyor yani. Adamı tutup hemen çekiyorlar.
Adam benim şeyime geldi. İki kişi geldiler ya. Biz de iki olduk da. Lancelot kaç kardeş kaç. Kaçabildiğin kadar kaç. Şu an iki kilim var. Güzel. iki sıfır gidiyoruz. Güzel. Ultiyi de direkt basalım. Zaten otuz saniyeye geliyor. Oynayabildiğimiz kadar iyi oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yeni olduğumuz için çok da iyi değiliz tabii ki. Yalan yok yani. Bak mesela abimi görüyorsunuz. Ben biraz alıştım ama abim hala alışamadı. <laughs> Şaka yapıyorum zaten arkadaşlar yani. Rakip tank Tig dedi mi? Bakayım Tig aynen. Tig arkadaşlar herhalde Smurf denilenlerden. Çünkü adam fiske ulti yapıp ikidir kesiyor abimi. Aha, abim deli oluyor. <laughs>
Aynen şu an var ya arkadaşlar çok sinir bozucu.
O çekiyor arkadaşlar. Ultiyi basıyor. Sonra olan oluyor. Layla da kesiyor onu.
Abim tilt oldu arkadaşlar. <laughs>
Lan. Ya ama var ya. Gel buraya.
Lance geldi oraya.
<laughs> Sinirim çok bozuldu arkadaşlar bu el çünkü çok kalabalık geliyorlar bana. Yardım yardım gerekiyor.
Arka, arkadaşlar arkadaşlar rakip gerçekten de oynuyor ama ha. Ben şu an üçe sıfırım ama yine de ben bile taşıyamayabilirim yani bu evde. Layla ile tik sıkıntı çünkü arkadaşlar. Yani ilk kaybedişimizde şey yaşayabiliriz. Ama inşallah kaybetmeyiz diye umuyorum. Kahraman kilit modu kanka işe yarıyor ya. Şu an yapmadım da. Sen açtın mı kahraman kilit modu? YouTube'da vardı ya. Hani sana, sana da açayım istiyorsan, bilmiyorsan. Aç istersen kanka. Öğrenmişsin gerçi değil mi sen de? Biliyorsun yani. Ayarlarda zaten.
Ayarlarda bir yerde buluruz ya, en son bir bakarım.
En sonu falan bakarız ya. Kahraman kilit modu.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Burada Tigreal olmadan bence Layla hiç. Çünkü oynayan yok. Bak bu kadar kasmış benden fazla ama
Oyun dondu. Ekran çevrildi. Neyse geri düzeleceğim ben. Lan tik geldi ha. Lan Eudora da geldi. Ah. Öldüm lan. üç kişi geldi lan. Ya bu hero ormanda çok da iyi değil arkadaşlar. Yani ormanda da güçlü, çok güçlü de arkadaşlar. İlham alınca X P koridorunda oynayınca daha güzel oluyor. Solo'da yani. Bizim salak adam orman dönüyor. Onu orman da salmayacağım.
ben toparladım arkadaşlar. İlk kere Tigreal yüzünden ölmüştüm.
Adam yani mavi alıyor arkadaşlar, buff alıyor yani. Ama yani orman almadan neden buff alıyorsun ki?
Orman olmalısın yani. Git koridoruna yani. Yani şu an Lancelot'un gitmesi gereken koridor arkadaşlar. Yani takımda tank yok da o yüzden bir koridor şey oluyor. Boşta kalıyor diyelim. Pardon, boşta kalmıyor. Kafa gitti arkadaşlar. Bir koridor eksik kalıyor yani diyelim. Güzel, onu da kestim. Onu alamayacağız. Kaçar o. Lan ne oluyor kuleye gidiyor kendi kendine. Arkadaşlar kendi kendine kuleye gidiyor ya. Oyun kafayı yemiş. Helal lan, sen iki kişi al, üçü de alır mısın? Oo, aynı anda mı öldün?
Full görünmez oldu ya. Nasıl oluyorsa Lancelot değişik bir yer var herhalde arkadaşlar, yani sürekli görünmez oluyor. Ya vuruyorum, mermi içinden geçiyor. Mermi değmiyor ona. Sıyrılıyor her şeyden.
Lance'ye gireceğim de. Bizim adamları kesti lan Lance. Layla'ya gidiyorum şimdi arkadaşlar. Layla'yı keseceğim. Layla'yı kesecektim de arkadaşlar kaçtı adam. Yapacak bir şey yok. <coughs> Oo, bayağı çok. Aa, ben öldüm. Ya uf ya arkadaşlar, vallahi stun arkadaşlar var bu oyunda, çok stunlardan nefret ediyorum ya. Arkadaşlar stun Eudora diye bir hero var biliyorsunuz. Tik de havaya kaldırıyor, stunlıyor. Ee, ultisiyle stunlıyor Tik. Sersemleştirme stun yani arkadaşlar. Adam ya stunlıyor arkadaşlar ya itiyor, hareket edemiyorsun. Tig'le Eudora çok iyi hero'lar arkadaşlar. Stunlıyorlar. Stun hero'ları takım fight'ında yani T F'de çok işe yarıyor arkadaşlar. Stun hero'ları. Yapacağımız bir şey yok. Burada biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Öyle bir bekleyelim. Haritayı gözlemleyelim. Hadi gidelim hadi.
Ya var ya, girdiğim her yerden Tigreal çıkıyor. Çok sinirim bozuldu.
Beş kere öldüm.
Görüyor değil mi o beni? Gördü.
Your whole body is a weak spot.
Öleceğim galiba. Ölmedim değil mi? Öl Uuu. Arkadaşlar Zilong'un hasarını çok seviyorum. Rakipte de Zilong var ama arkadaşlar ben, benim kadar iyi vurmuyor. Tik kaçamayacaksın kanka.
Tranquil as a poem, but raging within.
Hadi. Öldük ya. Üf. Çok iyi ya. Üf. Adam çok iyi. Tik arkadaşlar resmen bana beni takım arkadaşlarını oraya getirdi. Kanka Lord'u alalım mı?
Olur.
Lord'u alalım arkadaşlar. Bu arada Lord'un ne işe yaradığını soracak olanlar varsa arkadaşlar kendi takımınıza geliyor. Takımınızda kuleleri falan yıkmanıza yardım ediyor. Lord'la oyunu kolayca bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bazen Lord güçsüz olma yerleri var arkadaşlar. Zamana dayalı bu da. on, dakika on ikiden sonra arkadaşlar Lord güçleşiyor. Ben biraz bunları araştırdım falan arkadaşlar. Bu arada bir yandan başka işlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Ara sıra A F K denilen olay var arkadaşlar. O oluyor. O yüzden arkadaşlar kusuruma bakmayın. Bu, bu video böyle oldu. Neyse arkadaşlar hemen hareket edelim. Şu üst koridorda iki tane adam var. Eudora Layla. İlk, ilk Layla'ya mı girsem Eudora'ya mı bilmiyorum da. İkisi de güçlü yani. Aga niye tutamıyorum niye? Niye yani? Kesemeyeceğim mi aslında?
Ya bu ne ya? Arkadaşlar benim bu el o kadar çok sinirim bozuldu ki. Oynayamıyorum resmen ya.
Scares me, not even death.
Kanka Lord'u almanın zamanı değil bence.
Aha. Layla yok. Layla tek. Layla'yı kestim, güzel. Layla'yı tek yakaladım arkadaşlar. Bak Zilong. Kaşınıyorsun ama ha. Değil mi? Da yani ben ikinizi nasıl keseyim yani? Kaşınıyorsun dediyse o kadar da büyük değil ya. İkinizi nasıl keseyim ben yani? Yani normal değil ki. Ultim olsa belki keserim. İlham olsaydı ama keserdim ikinizi de. O ayrı bir şey.
Oğlum bu ne?
Tranquil as a poem, but raging within.
Şuraya gidelim ya. Layla Lord alıyor değil mi? Layla yaktım seni kardeş. Aha fırla bastı. Kaçıyor. Kaçtı lan. Arkadaşlar adam fırla basıp kaçtı ya.
Not even death.
Kanka Lord alalım biz en iyisi, gel. Gel Lord'a kanka.
Take an army to heroes never
Dal gelelim.
Yoksa bunlar kanka bizi yenecek. <laughs> Lord'la bile belki bitmez arkadaşlar. Layla Lord'u kolaylıkla eritebiliyor.
Not even death.
Güzel. Çarpı biraz erken bastım arkadaşlar. Ama yine de Lord bizde güzel.
Tranquil as a poem, but raging within.
Dur bakalım. Nasıl olacak arkadaşlar. Lord'u aldık ama.
Your whole body is a weak spot.
Aha bizim Bane'ye pusu kurdular arkadaşlar.
It would take an army to stop me.
Bane öldü galiba. Beyin diye okunuyor arkadaşlar Bane. Tamam, sen Layla'yı düşürebildin mi?
Biraz zor.
Ben bile düşüremedim galiba. Lord öldürdü lan. <laughs> Beleşten iki gitti diye öldüremedi zaten arkadaşlar. Lord da kesti. Beleşten yendik hesabı işte. Neyse arkadaşlar. El bitti. Sayılır yani. Galiba bitti yani. Ve bitti. Ve arkadaşlar bir el daha güzel oldu ve yendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize bay bay diyorum. Abone olup destek verirseniz, beğeni atarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Bay bay.